Arkadaşlar, size son günlerde yaşanan Windows'un güncelleştirmeleriyle ve bazı nedenlere kaynak, nedenlerden kaynaklı Windows yavaşlamalarında F P S düşüklüklerinin önüne geçmenin nasıl yöntemleri olduğunu göstereceğim. Şimdi ilk olarak, e, bilgisayarınız geç açılıyor olabilir. Bazı oyunlarda F P S düşüşleri yaşıyor olabilirsiniz. Ve bilgisayarınız zamanla yavaşlayıp artık işlemlerinizi görmemeye gibi sonuç, sorunlarla yaşatıyor olabilir. Bunların nasıl önüne geçebileceğinizi anlatacağım. Tabii ki de en temiz yöntemi formattır. Ee, böyle ağırlaşmaların, sistemlerin yavaşlamaların. Ama format atmadan da önüne geçebileceğiniz bazı yöntemler var. Bu, bu yöntemler de mevcuttur. Bunlardan size bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak, e, bilgisayarımızı bir temizleyelim. E, bazı uygulamaları açtığımızda ya da bazı klasörleri en temizinden şuradan göstereyim ben. Mesela bir dosya indirdik diyelim. R A R dosyası. Bu R A R dosyasını açarken bize böyle arka planda, bir saniye hemen şunun şifresini yazayım. Arka planda bu klasörü bir yere aktarıyor. R A R klasörünü açtığımız klasörü bir yere aktarıyor. Bu aktarılan klasör yüzünden bazı depolamamız dolabiliyor. Bunu ilk önce bir temizleyelim. Normalde diğer S S D'm yandığından dolayı bu düşük boyutlu bir S S D kullanıyorum. İlk önce bir sistemimizi temizleyelim. Buradan hepsini seçebilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yoktur. Sistemde iki yüz kırk yedi megabayt fazladan kullanılan, e, yani silinmesi gerekebilen dosyalarını gösteriyor burada. Bunları silelim. Onun dışında bir de Windows R tuşuyla buraya services nokta M S C yazıp burada bazı Windows hizmetlerinin çalışmalarını gözlemleyeceksiniz. Windows'lar, Windows on ile itibaren Windows Search isminde bir hizmetimiz mevcut. Bu hizmetimiz bilgisayarımızı aşırı derecede yavaşlatıyor. Ben önceden devre dışı bıraktım. Bu otomatik ya da otomatik gecikmeli başlatma şeklinde sizde gelecektir. Ben bunu devre dışı bırakmanızı da tavsiye ediyorum. Bu ne işe yarıyor derseniz, mesela size şuradan bir örnekle göstereyim. Buradan mesela bir dosya arayacaksınız. Ne arayalım? Regedit arayalım. Burada böyle arama işlemlerini kapatıyor ve Windows'unuzda büyük ölçülerde performans artışı sağlıyor. Onu oradan sonradan aktif hale getirebilirsiniz. Pek fazla önerilen bir özellik değil. Ee, bu sisteminizde birazcık da olsa performans artışı sağlayacaktır. Bunun dışında buradan bilgisayarımızdan özellikler kısmına tıklayarak buradan geçmiş sistem ayarını seçeneğini açıyoruz. Sizde böyle bir pencere açılacak. Buradan gelişmişe tıklıyoruz. Gelişmişe tıkladıktan sonra başlangıç ve kurtarma ayar kısmından buradan ayarlar sekmesine tıklıyoruz.
Ayarlar sekmesinde sizde böyle bu şekilde gelecektir. Ee, buradaki tiki kaldırabilirsiniz. Buradaki tik eğer bazı boot seçenekleri çıkıyorsa onları atlayarak bilgisayarınız daha da hızlı bir şekilde açıla-, açılacaktır. Bunu tamam diyorum, kapatıyorum. Performans kısmına tekrardan geliyorum. Performans kısmında burada, e, bazı animasyonları var. Bu animasyonlar bilgisayarınızda birazcık da olsa performans olarak, e, düşüşlere neden olacaktır. Burada en iyi performans seçeneğini seçmektense kayılarak açılsın, kayılarak gelsin gibi sekmeleri devre dışı bırakıyorum. Ve bazı animasyonları da devre dışı bırakıyorum. Ondan sonra uyguladıya tıkladıktan sonra işimiz burada şimdilik tamamlanıyor. Tekrardan bu seçeneğe girip gelişmiş seçeneğine tıklıyorum. Burada sanal bellek kısmı var. Sanal bellek kısmında, e, bazı, e, RAM yetersiz durumlarında sizin sabit sürücünüzden, yani depolama alanınızdan RAM'e takviye edilen kısım var. Burada eğer S S D, ben S S D kullanıyorsanız tavsiye ederim. Burada S S D kullanıyorsanız buradaki tiki kaldırın, özel boyuta tıklayın. Eğer RAM'iniz yeterli değilse, mesela Windows on gibi bir sistemlerde, e, siz dört gigabayt RAM kullanıyorsanız buraya bu dört bin yazıp buraya da iki katı olan sekiz bini tavsiye edebilirsiniz. Bu sizin depolama alanınızdan kullanılacak, e, ve bazı RAM'in yetmediği durumlarda ek olarak kullanılacaktır. Eğer RAM'iniz yeterliyse, e, bu s-, seçeneği kullanmayabilirsiniz. E, ama eğer yetersiz kalıyorsa ve hard diskiniz varsa hard diskinizin yüzde yüz kullanmasıyla alakalı sisteminizi yavaşlatacaktır. E, ha, eğer S S D kullanıyorsanız bu seçeneği kullanabilirsiniz. Hard disk kullanıyorsanız ise bu seçeneği kullanmayı pek fazla tavsiye etmiyorum. RAM'iniz yeterli ise en doğru seçenek olan disk belleği dosyası yoku seçerek ayarlı kısmına basıp buradan kapatabilirsiniz. Bu sizin S S D'nizi yormayacaktır ve daha akıcı bir şekilde bilgisayarınızı kullanmasını sağlayacaktır. Benim bilgisayarımda on altı gigabayt bir RAM var. Ben o yüzden o sekmeyi kapatıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Burayı kapattım. Şimdiki özelliğimiz ise disk birleştirme. Disk birleştirmede bazı parçalanan dosyaları da, e, birleştirerek daha performanslı, daha akıcı bir hale getiriyor. Burada en iyi duruma getir seçeneğine tıkladıktan sonra burada en iyi duruma getir gibi bir seçenek var. Buna tıkladığınızda eğer S S D varsa hızlı bir şekilde bu diski birleştirecektir. Eğer hard disk varsa biraz zaman alabilir. Bu özellik sizin bilgisayarınızın daha hızlı açılmasına ve daha verimli kullanılmasına neden olmaktadır. Ben hemen tıklıyorum. S S D'lerde gördüğünüz gibi çabucak biçimlendir-, birleştiriyor ve kapatıyor. Burayı da kapatabiliriz. Bazı hard disklerde ya da bazı S S D'lerde bozulmalar meydana geliyor. Bu bozulmalar yüzünden, e, bilgisayarınız da yavaşlamış olabiliyor. Bunun için şu uygulamayı öneriyorum. Crystal Disk Info. Bunu Gezginler sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
İndikten sonra ise bu uygulamayı ileri ileri diyerek kurabilirsiniz. Ben de şu anda yüklü. O yüzden ben kurulumu tamamlamayacağım. Sadece size göstermek amacıyla kur dediğinizde kurulumu başlatıyor. Ben de yüklü olduğundan dolayı açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi S S D'nizin kaç saat çalıştığını, onun dışında kaç defa açılıp kapandığını ve sağlık durumunu görebilirsiniz. Eğer buradaki sağlık durumunuz kötüyse ya da dikkat gibi uyarılar veriyorsa bu sizin diskinizin kötü durumda olduğunu ve fazla çalıştığını, e, ve bu da sisteminizde yavaşlamasına neden olacağını göstermekte. Buradaki eğer S S D'nizin durumu dikkat ya da uyarı veriyorsa siz S S D'nizi ya da hard diskinizi değiştirmeniz o sistem açısından çok fazla fayda edecektir. Eğer hard diskte bu uyarıyı alıyorsanız bir S S D'ye geçmenizi tavsiye ederim. Burada görmüş olduğunuz gibi kaç gigabayt veri okunduğunu, kaç gigabayt veri yazdığını görebiliyorsunuz. Ee, bunun pek fazla bir önemi yok. Genelde şu alt taraftaki, e, uyarılardan hepsinin mavi olması hard diskinizin ya da S S D'nizin daha verimli çalıştığı anlamına gelmektedir. Ee, genelde çalışma saatleri hard disklerde yirmi bin saatin üstüne çıktığında sıkıntı çıkarıyor ama, e, S S D'lerde bu durum söz konusu değil. S S D'lerde bazen, e, kalitesiz S S D kullanıyorsanız bu yirmi bin saate varmadan da bu hatayı verebiliyor. Şimdiki seçeneğimiz ise, e, bazı Windows'un öz-, on ile bazı özellikleri kapatması mevcut. Bu özellikleri kapatmasının nedeniyle de, e, bazı sıkıntılar yaşanıyor. Mesela bir resim açmaya çalışıyorsunuz. Bu resmi açacağım. Birazcık geç açılıyor gördüğünüz gibi. Bu Windows'un bazı eski tür bilgisayarlarında yavaş açılıyor. E, yeni bilgisayarlarda hızlı açılıyor olabilir. Bunun, e, nedeni de yeni bir fotoğraf görüntüleyicisi yazılımı sayesinde bazı sistemleri zorluyor. Bu sistemleri zorlaması nedeniyle, e, bir Regedit üzerinden bir klasör, e, aktif hale getireceğiz. E, bunun linkini videonun altına koyacağım. Şimdi bu indireceğiniz klasörü açıyoruz. Burada devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet dediğinizde bu Regedit'e, e, o klasörü ekliyor. Ekledikten sonra burada sağ tık, birlikte aç, başka bir uygulamayı seç. Buradan diğer uygulamaların da her zaman kullanmasına izin vererek buradan o Regedit'le eklediğimiz dosyayı görebiliyoruz. Windows fotoğraf görüntüleyicisini. Tamam dediğimizde hızlı bir şekilde açılıyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu Windows sekiz bire kadar olan bir yazılımda. Bunu Windows onda kaldırdılar. Bu bence, e, benim için önemli bir özellik. Kullanmak isterseniz diye bu özelliği gösterdim. Bunun dışında bir de bilgisayarımızı şöyle temizleyelim. Windows ve R tuşuyla, yani başlat ve R tuşuyla bu sekmeyi açabilirsiniz. Ya da başlat menüsünü açtıktan sonra buraya çalıştır yazarak Enter'a bastığınızda burası gelecektir zaten. Buraya yüzde temp yüzde yaparak açıyoruz burayı. Burayı silmemiz lazım. Kontrol A, Shift Delete yaparak da silebilirsiniz. Ya da sil dediğinizde bunu atlayabiliriz. Burada sil dediğinizde geri dönüşüm kutusuna aktaracak. Bu geri dönüşüm kutusundan sildiğimizde bilgisayarımızın büyük bir ölçüde temizlendiğini göreceksiniz. Ne zamandır temizlenmeyen sistemlerde bu olay meydana geliyor. Ama e, silmenizde de hiçbir şekilde bir sakınca yoktur. Bunun dışında bilgisayarımızda bazı klasörlerin nedensiz olarak zarar gördüğünü görebilirsiniz. E, bu virüsle alakalı bir nedendir. Burada da Windows'un güven-, güvenlik duvarını, Windows'un güvenliğini devre dışı bırakarak bu sorunu çözebilirsiniz. Ben Windows Defender'ı devre dışı bıraktım. Ee, bu Defender'ı devre dışı bırakmak, e, bazı nedensiz olayların önüne geçiyor. Şöyle anlatayım. Diyelim ki bir klasörü indirdiniz, oyun klasörü. Ee, içinde bir crack dosyası mevcut. Windows Defender o klasörü açmanıza izin vermiyor. Bu normalde ben Defender'ı kullanmıyorum ama Defender'ı da devre dışı bırakmak, şuradan göstereyim. Burada normalde Anti-Malware diye bir servis var. Bu servis RAM kullanımı ve işlemci kullanımını arttırıyor. Ben de devre dışı olduğundan dolayı gözükmez. Ee, normalde sizde şurada Anti-Malware diye gözükür. Bunu devre dışı bıraktığınızda da büyük bir ölçüde RAM kullanımı ve işlemci kullanımından performans kazanacaksınız. Bu uygulamayı da göstereyim ben size. Defender Control indir dediğimizde en üstte çıkan sitemizden sordum nokta com'dan indirebiliriz. Buradan direkt download. Bu klasörde şu klasörü açıyoruz. Şu dosyayı açacağız. Sordum. Orada zaten şifreyi size veriyor. Ben burada devre dışı bıraktım. Bu uygulamayı isterseniz kullanarak Defender'ı etkin hale getirebilirsiniz. Defender'ı devre dışı bırakabilirsiniz. Bu da büyük bir ölçüde performansınızı arttırmaya neden olacaktır. Ben devre dışı bırakıyorum. Şimdi ise Windows ayarlarına girelim ve bazı oradaki işlemlerimizi halledelim. Buradan sisteme giriyoruz. Sistemden bildirimler. Bildirimler bazı bilgisayarlarda yavaşlık nedenidir. Buradan ben bütün bildirimlerin kapatılmasını öneriyorum. Bunun dışında bir ana sayfaya gidelim. Burada kişiselleştir kısmına gelelim. Kişiselleştir kısmında temalar yazan seçeneğimize geldiğimizde buradan masaüstü simgelerimizden A kutucuğunu ve denetim geri dönüşüm kutusunu kapatalım. Bunu yapmamızın nedeni bazı sistem ayarlarında, e, yapacağımız işlemlerden dolayı bazı bilgisayarlar hata veriyor. Ben bunun, e, fazlasıyla karşıtlığını gördüm. E, şöyle söyleyeyim. Mesela hard diskinizde bazı hatalar mevcutsa, e, bu işlemi yaptıktan sonra onları tekrardan ekrana alabilirsiniz. Bir, bir arkadaşımın bilgisayarını tamir ederken bu sorunu bu şekilde çözdüm. Şimdi renkler kısmından saydamlığı kapatalım. Ben görmüş olduğunuz gibi kapattım. Saydamlığın bilgisayarlarımızda pek fazla bir önemli özelliği yok. Sadece buralardaki efektleri değiştiriyor. Ben saydamlığı kapatmaktan yanayım. Daha hızlı bir şekilde performans verecektir. Onun dışında ana sayfaya geldim. Ana sayfada oyun modu var. Oyun modumuzda burada Game Bar sizde etkin halde gözükmekte. Bu Game Bar'ı kapatabilirsiniz. Bu bilgisayarınızdaki performansı bir derece daha olsa arttıracaktır. Burada yakalamalar var. Yakalamalarda da, e, şu seçeneği kapatmanız siz için fayda sağlayacaktır. Oyun modu bazı, e, bilgisayarlarda F P S arttırırken bazı bilgisayarlarda oyun performansını düşürebiliyor. E, bunu kapatıp bir deneyin oyunlarınıza, e, ve açtıktan sonra deneyin. Eğer performansınızda bir artış sağlıyorsa, e, bu modu istediğiniz şekilde kapatıp açabilirsiniz. Ben de açıkken daha fazla F P S veriyor. Çünkü oyun modu açıkken arka plandaki bazı uygulamaları kısıtlıyor ve performansı arttırıyor. Şimdi ana sayfamıza gelelim. Kişiselleştir kısmından deminki iptal ettiğimiz yeri tekrardan aktif hale getirelim. Bunun nedenini çoğu arkadaşımız anlamayabilir. Ee, neden bu uygu-, dev-, yani kapatıp açıyor burayı diye. Bunun nedeni bazı hard disklerde bazı bozukluklar oluyor. Saydamlık efektini kapattığınızda ise bazı uygulama kenarlarında şöyle kısa çizgiler falan filan gözüküyor saydamlık efekti ile alakalı. Bu olayın kısa çözümü bu şekildedir. Ee, bunun iki tanesini kapattığınızda takdirde bir sıkıntı olmayacaktır ve ortadan kalkacaktır. Şimdi tekrardan işlemlerimize devam edelim. Uygulamalar kısmına gelelim. Bu uygulamalar kısmında başlangıç diye bir sekmemiz var. Başlangıç sekmesine geldiğimizde ise ben buradaki çoğu uygulamayı kapalı şekilde ayarladım. Bu ne işe yarıyor derseniz bu, e, görmüş olduğunuz kısımda bu uygulamalar Windows başlatılırken, yani Windows'u bilgisayarınızı açtığınızda oturum başlatılırken başlatılacak olan uygulamalar. Cleaner'ın bir başlatılması gerektiğini düşünmüyorum. Google Drive'ın da öyle. Diğer uygulamaların da başlatılmasının gerektiğini düşünmüyorum. Bilgisayarınız daha hızlı açılacak ve açıldığında böyle donma kasma sorunları ortadan kalkacaktır. Ben bunların hepsini devre dışı bıraktım. Buradaki gördüğünüz sekmeyi şu şekilde de temin edebilirsiniz. Buradan görev yöneticisine girdiğinizde başlangıç sekmesinden buradakileri devre dışı bırakarak ya da aktif hale getirerek buradan ayarlayabilirsiniz. Ben çoğunu devre dışı bıraktım. Ben bu şekilde kul-, kullanıyorum ve performansımın da üst seviyede olduğunu düşünüyorum. Benim dediğim, ıı, kısımları siz bilirsiniz. İsterseniz uygulayabilirsiniz. Ee, Ben performansımı bu şekilde arttırdım. Bunun yanı sıra buradan depolama kısmını arayalım. Depolama kısmına daha gelmeden geçici dosyaları sil gibi bir seçenek çıkıyor. Bu geçici dosyaları sil diye denilen seçenekte bazı Windows'un kullandığı geçici dosyaları silebiliyorsunuz. Birazcık burada bekletebilir. Beklettiği, bekledikten sonra buradaki dosyaları sileceğiz. Buradan geçici dosyalar kısmına gelerek normalde demin de temizlemiştik ama hala karşımıza çıkıyor. Burada birazcık bekliyoruz. Bekledikten sonra indirilenler klasöründe eğer önemli bir şeyin, bir dosyanız yoksa bunları silebilirsiniz. Ve teslim iyileştirme dosyalarını sildiğiniz takdirde buradaki dosyaları kaldır seçeneğiyle silebiliyorsunuz. Buradan geri gidelim. Ve şimdi pil performans ayarlarına girelim. Hemen şuradan göstereyim. Buradan sağ tık yaptığınızda güç seçenekleri. Güç seçeneklerinde ben bir tane performans seçeneği oluşturdum. Normalde bu size dengeli modda gelecektir. Ben e, bu seçeneği oluşturdum. Bunu da nasıl oluşturuyoruz? Güç planı oluştur diyelim. Buradan yüksek performans diyelim. Buraya bir isim koyabilirsiniz. Ben Asus Ultimate diye açtım. Ee, siz de istediğiniz bir şekilde koyabilirsiniz. Sonra sonraki diyelim. Burada ekranınızın kapatılacağı pilli ve prize takılı olarak seçenekler çıkıyor. Burayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben normalde kırk beşe bir saat olarak ayarlıyorum. Oluştur dediğimizde ekran parlaklığımız birazcık artabilir ve performansımız pilden daha fazla güç tüketerek artacaktır. Bunu masaüstü sistemlerde daha rahat bir şekilde uygularsınız. Laptop sistemlerde ise e, diyelim ki evdesiniz. Bu planı kullanarak oyun oynayabilirsiniz. Diyelim ki dışarıdasınız. Dışarıdayken burada dengeliye bastığınızda da değişecektir. Buradan pil sekmesinden pil sekmesine tıklıyorum. Buradan dışarıdayken pil sıkıntısı çekeceksiniz. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben evde olduğum için ve pil sıkıntım olmadığı için kendi ayarladığım planı kullanıyorum. Şimdi e, sırada şu işlemimiz var. Hemen göstereceğim. Windows R tuşuna basarak ya da aynı şekilde başlat menüsünden çalıştır bularak msconfig sekmesini açıyoruz. Açtığımız sekmede ise burada hizmetler kısmından tüm Windows, Microsoft hizmetlerini gizle seçeneğine tıklıyoruz. Buradan mesela Adobe Acrobat servisinin güncelleme servisi çalışıyormuş. Bunu devre dışı bırakabiliriz. Burada Valorant oynayanlar için bunu devre dışı bırakmanız, Valorant'ın uygulaması. Devre dışı bıraktığınızda Valorant gibi uygulamanız açılmayacaktır. Ben Steam'i de devre dışı bırakıyorum. Bunu sonradan isterseniz aktif hale getirebilirsiniz. Aynı şekilde uygula diyoruz. Tamam diyorum. Yeniden başlattığınızda aktif hale gelecektir diyor. Ben şu anlık videoda olduğum için yeniden başlatmıyorum.
Bunun dışında arkadaşlar, e, bilgisayarınızda performansınızı bir üst seviyeye taşıyabilmek için bir e, yöntemim daha var. Bu yöntemimiz şu şekilde işliyor. Hemen gösteriyorum. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmında burada cihazlara geldiğimizde Bluetooth'un açık olması Wi-Fi performansını düşürüyor. Bu aynı çip üzerinden çalışan bilgisayarlar için geçerli. Ben Bluetooth'u kullanmadığınız zaman kapatmanızdan yanayım. Bu, buradan da kapatabilirsiniz Bluetooth'u. Ee, Bluetooth'u ve konumu kapatırsanız bilgisayarınız tam performans odaklı çalışacaktır. Bunların ikisinin kapatılması gerçekten performans anlamında etki sunuyor. Bunun dışında gizlilik sekmesine giriyoruz. Buradan konum, demin de söylemiştim. Konumu kapatıyorum. Bildirimleri demin kapatmıştık görmüş olduğunuz gibi. Sesli etkinleştirme. Sesli etkinleştirmenin pek fazla bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sistemlerimizde bazı e, Türkiye'de olduğumuz için bazı özelliklere izin vermiyor bize. Mesela sesle kilit ekranı açma gibi ve vesairelere Türkiye'de izin vermiyor. Ben bunu devre dışı bırakıyorum. Kişiler, kişiler uygulamasını buradan da devre dışı bırakabilirsiniz. Kullandığı uygulamalar var. Ben bunu da devre dışı bırakıyorum. Çünkü bilgisayarım herhangi bir telefonun uygulamasını kullanmıyorum. Ee, çoğunluğunu siz de kullanmıyorsunuzdur. Ee, yani WhatsApp gibi uygulamalar için değil de normalde Windows'un kendi e, içinde gelen telefon uygulamasını kullanmıyorsanız bunu da devre dışı bırakabilirsiniz. Burada mesajlar kısmı var. Mesajlar kısmında da hiçbir şekilde bir uygulama kullanılmıyor. Bunu da devre dışı bırakıyorum. Arka plan uygulamalarına geldim. Arka plan uygulamalarında siz Windows'ta e, mesela Chrome'da bir, bir film izliyorsunuz. Film izlerken size orada bir e, arka planda işlemler sürüyor. Siz mesela film izliyorsunuz ama arka planda kaç tane işlem çalışıyor. Burada e, ben e, yani devre dışı bırakacağım uygulamaları göstereceğim. Burada üç B görüntüleyici. Çoğu kişi bu özelliği kullanmaz. E, o yüzden devre dışı bırakılması en doğrusudur. Bunlara dokunmuyorum. Bunlar benim sistemimin özel e, uygulamaları. Onlara dokunmuyorum. Fotoğraflar uygulamasına dokunmuyorum. Çünkü onu da açıyorum. Hemen hızlı gelmesini sağlıyor. Bunu devre dışı bıraktığımızda daha geç gelecektir. Microsoft Edge. Bunu da devre dışı bırakıyorum. Bunun dışında hmm, Paint üç D bunu da kullanmıyorum. Ses kaydedicisini de kullanmıyorum. Windows güvenliğini de kullanmıyorum. Xbox Game ve Xbox'ı da kullanmıyorum. Bunu siz kendiniz tavsiye ederek devre dışı bırakabilirsiniz. Ve bunun dışında Windows'unuzda bazı e, yüklü gelecek uygulamalar var. Mesela haritalar, hava durumu vesaire. Bunları kullan, kullanmıyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Ama kullananlarımız varsa e, bazı sistem dosyalarını silmeyebilir. Ben Cleaner'ı açacağım şu anda. Cleaner açtıktan sonra ise Burada araçlar sekmesi var. Araçlar sekmesinde sizin Windows'unuzu kaldırmaya engel olduğu yazılımları buradan kaldırabiliyorsunuz. Mesela e, ben normalde çoğunu sildim uygulamaları. Ama e, silmediğim bir tane uygulama üzerinden göstereyim. Mesela Xbox. Xbox'ı normalde uygulamalar üzerinden kaldırabiliyor muyuz? Ona bakalım. Kaldırılamayan bir uygulamayı silmeye çalışalım. Çünkü bu özellikler olmasa da bilgisayarınızda bir sıkıntı yer, yaratmayacaktır. Hemen bir saniye. Xbox Game Bar. Xbox Game Bar'ı kullananlarınız olabilir. Ee, ben sadece bunun üzerinden örnek göstererek kaldıracağım. Mesela bunu burada kaldıramıyoruz. Buradan deneyelim. Xbox Game Bar'ı kaldır. Evet. Ve kaldırılıyor. Burada Windows'ta çoğu uygulama gereksiz olarak geliyor. Bunları da e, hangi uygulamaların gereksiz olduğunu söyleyeceğim. E, gösteri, e, yorumlara kısmına yazarım ben onu. Onları da kaldırabilirsiniz. Ben kaldırdım. Bilgisayarımda hiçbir şekilde bir sıkıntı olmadan kullanıyorum. E, mesela Xbox Live. Bunu da buradan kalkıyormuş zaten. Bunu da kaldıralım. Hiçbir şekilde bir sisteminizde bir sıkıntı yaşatmayacaktır. Bunun dışında arkadaşlar, Windows'unuzun güncelleştirmesini devre dışı bırakmak isterseniz. Ben güncelleştirmeleri devre dışı bırakıyorum. Çünkü Windows'un bazı güncelleştirmeleriyle sistemimiz yavaşlayabiliyor. Ee, hemen göstereyim. Şu anda güncelleştir güncelsiniz diyor. Ama bunu da şu şekilde devre dışı bırakabilirsiniz. Hemen bir çalıştıra gelelim. Buraya services nokta M S C yazdığımızda bize hizmetler sekmesini açıyor. Bunun daha kısa yolu şuraya hizmetler yazdığınızda da gelecektir zaten. Aynı şekilde gelecektir. Buradan çoğu uygulamamızdan e, gördürmüş olduğunuz çoğu Windows'un çalıştırdığı uygulamalar bunlar. Ben Windows Update'i devre dışı bıraktım. Onun dışında Windows Search'ü devre dışı bıraktım. Bunlar hiçbir şekilde bir sisteminize zarar vermeyecektir. TeamViewer, bu TeamViewer arka planda çalışıyor. Ben kullanıyorum. Kullananlarınız varsa devre dışı bırakabilir. Onun dışında yazdırma yazdırma birikintisi. Yazıcı kullanıyorsanız bunu devre dışı bırakmayın. Eğer kullanmıyorsanız devre dışı bırakabilirsiniz. Bunun dışında şurada bir tane de fax gibi fax uygulamamız var. Bunu normalde bunu da devre dışı bırakabilirsiniz. Çünkü ço şimdiki bilgisayarların çoğunlarında zaten e, fax kullanılmıyor. Burada bu uygulamaları e, ayarladığınız takdirde bilgisayarınızda birazcık performans artışı sağlayacaksınız. Ben birazcık bu video işlerinde yeniyim. E, normalde bunlar benim her zaman kullandığım seçenekler. E, ben bir sıkıntı yaz yaşamadım. Eğer yaşayanlarınız olursa yorum kısmında bana ulaşabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Abone olursanız benim için çok e, benim çok mutlu edersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.